Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gizli Adam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Starstaki yedek hesabımda kutu açılımı yapıyoruz. Dili Çince gibi bir şey yaptım. Yeri de Papua Yeni Gine yaptım. Bakalım çıkacak mı? İsterseniz direkt kutu açmaya başlayabiliriz. Küçük kutuyu açayım ilk. Şey gelmedi. Püh sana. Ha, bunu sonra karakter çıkarsa onu. Şöyle ilk başta savaş kutularını açıyorum. Sonra büyük kutulara geçtik. Bir şey gelmedi. O 400 geldi. Şey gelmedi. <laughs> Yavaş yavaş altın düşüyor. Bakalım ya, püh oyun. Açtık, bir şey gelmedi ve mega kutu. 5 yazdı. Puh sana. Puh. Bu kadar kutuyu boşuna mı biriktirdim ya? Bunu da neye verelim? Edgar'a verelim. Neden oldu ben de bilmiyorum. <laughs> Edgar'ı seviyorum. Markette böyle bir şey var mı? Uçuyorlar falan. İsterseniz bir de hesaplaşma modunda ya da bir tane hesaplaşma maçı atalım. Dili değiştireyim ilk. Hadi. Bakalım. Neyle oynayalım? Ben Edgar'la oynayalım. O kadar yükseltelim bir de Edgar'ı. Zın zın zın. Kardeşim. Kim var orada? Ha, Rosa varmış. Kaç. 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 Lan beni kovalamayın. Kendi aranızda savaşsanız size bir tur daha oynuyoruz. Bu tur bir tık avans verdik. <laughs> Çok şık avans vermedim. Rosa olduğunu fark edemedim. Rosa var. Yine aynı Rosa mısın sen? Bana dalacak yine bu. Gizli mani gördüm mani mani mani. Siz de böyle daha çok kutu açılımı ya da Brawl Stars videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenip like atıp paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Ayı. Kaç ayıdan? Kaç. Nine Rodri var. Tamam, sen ona git. Ayı. Ayı bana gitme, ona git. Gel. Of. Tamam, 5 kişi kaldı. Güzel güzel güzel.
Tam orada bir kavga var. Kavgaya dalabilirim bence. Selamun aleyküm. Ne haber? Ne haber? Ne haber? Ne haber? İyiyim, iyiyim ben. Selamun aleyküm. Aldım. Ben dedim bu maçı alacağım diye. Arada böyle Brawl Stars challenge'ları yapabiliriz isterseniz. Yorumlara yazın mesela. Atıyorum Edgar'la iki maç kazan, kazanamazsan hesabını sil gibi ya da YouTube kanalı sil, yeni kanalı. Ya da işte kanalın adını ve ve de işte öyle şeyler yazabilirsiniz, altta yorumlara bekliyorum. Evet arkadaşlar, bugün böyle bir video olsun istedim. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.